Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. 14 Ocak DOGE fiyat tahmini. DOGE'den sonra sıçrama ne kadar sürebilir? Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. CoinMarketCap'e göre, boğalar piyasanın birkaç gün süren düşüşünden sonra oyuna geri döndü. DOGE, Amerika Birleşik Devletleri doları DOGE bugün en çok yükselenlerden biri oldu ve %9,27 oranında yükseldi. Saatlik grafikte DOGE oranı 0,3556'lık yerel bir destek seviyesi belirlemiş olabilir. Ancak, günlük bar bu seviyenin yakınında kapanırsa ve uzun bir fitil olmazsa, bir kırılma ve ardından 36 sent bölgesine doğru bir hareket görme şansı vardır. Daha uzun zaman diliminde, barın 0,3555'lik en yakın seviye açısından kapanışına dikkat edilmelidir. Eğer bu seviyenin yakınında veya üstünde gerçekleşirse, yatırımcılar kısa süre içinde 0,36 0, 3650 bölgesinin test edilmesine tanık olabilirler. Orta vadeli bakış açısıyla bakıldığında DOGE oranı kritik seviyelerin çok uzağında. Hafta sonuna kadar durum değişmezse 0,34 0, 38 dolar aralığında yatay işlem görülmesi en olası senaryo. DOGE, basın saati itibarıyla 0,3518 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.